Protokolün kıymetli mensupları, değerli öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, çok kıymetli öğretmenlerimiz, sizleri bu güzel sabah, bu güzel aydınlık günde en kalbi duygularla sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Yeni bir eğitim öğretim yılının başındayız. 2025-26. Değerli gençler, sevgili öğrenciler, eğitim sadece sizlerin şahsi kariyerinde bireysel olarak yetişmenizde önemli bir aşama değil. Aynı zamanda büyük devletimizin, yüce Türk milletinin birinci asrını tamamlayıp ikinci asrına girmiş olduğu şu günlerde Türkiye Yüzyılı diye de adlandırdığımız bu dönemde ülkemizin, devletimizin yücelmesi, yükselmesi için de çok önemli bir dönemi, çok önemli bir vazifeyi anlatmakta, ifade etmektedir. O yüzden kıymetli öğrencilerimiz, sevgili velilerimiz, biz talebelerimizi sadece şahsi kariyerlerinde büyük başarılar elde etsinler diye değil, bununla beraber, bununla birlikte ülkemizi yükselsinler, yücelsinler, tarihte devletimizin, milletimizin gösterdiği şanlı, destansı yönetim anlayışını yine dünyaya ve bölgeye şamil kılalım diye biz evlatlarımızın yetişmesine çok büyük önem veriyoruz. Bu meyanda Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz, hükümetimiz gerçekten eğitim faaliyetinin en üst düzeyde olabilmesi için her türlü imkanı, her türlü kudreti, her türlü ne varsa gereken sonuna kadar seferber etti, ediyor, etmeye de devam edecek. Bu fırsatları iyi değerlendirmeli, gerçekten verilen emeklerin karşılığını sunacak şekilde iyi değerlendirmeliyiz diye düşünüyoruz. Sizleri, evlatlarımızı, onların kıymetli velilerini, tabii ki onları geleceğe hazırlayan kıymetli öğretmenlerimizi ve tüm idarecilerimizi çok seviyoruz. Allah'tan zihin açıklığı niyaz ediyor. Sizleri en kalbi duygularla, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.